Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. Bir Sorum Var serisi son hızıyla devam ediyor. Bir iki gün ara verdik sadece, malum yeni bir seri başlattık. Var mısın iddiaya serisine. Var mısın iddiaya videomuz biraz daha kazansın, hız kazansın, kazansın ne? Herkes tarafından bilinsin, üstü kapatılmasın diye bir gün mü sanırım bir gün video yayınlamadım. İsterseniz siz de Var mısın iddiaya serisi için şuradan bir yerden bir yerlere bırakırım yani, oradan linke gidip Var mısın iddiaya videomuzu izleyip iddialı sorumuzu çözüp siz de 5 deneme, 5 kimya denemesi kazanabilirsiniz. Bir hafta çözüm süreniz var. Çözün, siteden bana ulaştırın ve Var mısın iddiaya serisinde çözüm videosunda hem size teşekkür edeyim hem de 5 deneme kazanın. Hadi o zaman bir sorum var'a devam edelim. Bir sorum varın bugünkü sorusu kimyanın temel yasaları ile ilgili. Kimyanın temel yasalarından yine çok orijinal, konunun mantığını kavratacak güzel bir sorumuz var. Bakalım neymiş bu soru? Şimdi dondur videoyu, dondur bunu çöz. Dondur, buna bak, bunu çöz. Daha sonra cevabını kontrol et. Unutma, çabuk öğrendiğini çabuk unutursun. Yavaş öğrendiğini yavaş unutursun. Biraz sen çabala. Sonra benim çözümümü izle ki unutmayasın. Hadi gel kimyanın temel yasaları ile ilgili yeni yazdığım sıcak sıcak fırından yeni çıkan bu soruda neler anlatmak istemiş Sait Hoca. Diyor ki X2Y bileşiğinden M gram X2 ve N gram Y2'nin tam verimli tepkimesinden en fazla M gram X2Y oluşmaktadır. Şimdi burada unutmaman gereken ilk şey, eğer kütle ile işlem yapıyorsan, elementin X2 veya X olması bir şeyi değiştirmez. Atomik veya moleküler olması bir şeyi değiştirmez. Y2 veya Y olması bir şeyi değiştirmez. Kütle ile işlem yapıyorsan molde değiştirir. Yani sen NO2'nin sabit oranını bulurken ister bunu N2 ve O2'den oluştur, ister N ve 2O'dan oluştur. Sonuç değişmez. Aynı sabit oran çıkar. Kütle ile işlem yapıyorsan X2 veya Y2 olması da takmayacaksın bebeğim. X ve Y olmasına bakacaksın bir. İkinci olarak söylemem gereken şey, en fazla veya tam verimli gibi ifadelerde maddelerden en az birini bitirmek zorundasın. En az biri bitmek zorunda. Başka türlü olmaz, olmaz, olmaz. Anlaştık değil mi? Tamam. O zaman gel. Birinci bilgi diyor ki M gram X2, M gram X2 ve N gram Y2 tepkimeye girdi. Bunlardan biri bitti ve M gram bileşik oluştu. Oh, bu nasıl oldu? Maddelerden en az birini bitireceğim. N gram bileşik oluşturacağım. Nasıl olacak bebeğim? Biten madde X2 değil. Biten madde eğer X2 olsaydı, bak X2'den M harcadın. Y'den birazcık bile harcasan M'den fazla ürün oluşacaktı. M plus elde edecek. O zaman biten madde Y. Y'den N gram harcadın mı? Harcadın.
Toplam M gram elde ettin mi? Ettin. O zaman kütlenin korunumu yasası X'ten de M eksi N gram harcadın mı? Harcadın. O zaman X2Y oluşurken X'ten M eksi N gram, Y'den de N gram harcıyorsun. Birinci bilgi cepte mi? Efendim? Cepte. Hadi gel. İkinci bileşiğimiz XY2. Dikkat et bak, bu XY2, bu X2Y aynı bileşik değil. Eşit kütlede X2 ve Y2 alınarak XY2 elde edilirken X2'nin %25'i tepkimeye girmeden artmaktadır. Yani 100 grama 100 gram aldın. X'in 75 gramı girdi. Y'nin tamamı girdi. Tam verim diyor ya. Birini bitirmek zorundayız. X'in %25'i artıyorsa Y'nin tamamı girmek zorunda. Tam verimli tepkimelerde maddelerden en az biri bitmelidir demiştim sana. Videoyu geri sar bak. O zaman X, Y2'nin birleşme oranı 3'e 4 diyebilir miyim? 75 ve 100'ü sadeleştirip. Cepte mi bu? Tamam. Şimdi buradan X'e 3K dersem Y'de 2K mı oluyor? 1X'in 1Y'ye oranı. Atom kütlelerini buldum. Tamam değil mi? Şimdi yukarı gidiyorum. Yukarıdaki bileşiğe gideceğim. Bir daha geri dönüyorum. X 3K ise burada X2 var ya. X2'ye 6K dersek. X2'ye 6K dersek. Bir tane Y olduğu için buna da 2K mı diyeceğiz? Tamam mı? Tamam. O zaman hemen pratik mantıkla şuradan N eşittir 2K ise M de eşittir M eksi N 6K olduğuna göre M de 8K çıkıyor. Tamam mı? Anlaştık değil mi? Bir daha yapalım mı? Gel gel gel. Bir daha sayılarla yapalım. Bak M'ye bunu sayıyla yapamayız. Bu önemli. M'ye N alıyorsun. M'ye N alıyorsun. Ve M çıkıyor. O zaman bu bitti dedik. Buradan M eksi N arttı dedik. X, Y2 kütlece %25'i X'in artıyor. İstersen %25'li bulabileceğin bir sayı alabilirsin. Mesela 4'e 4 aldım. X'in 1'i arttı, 3'ü harcandı. Y'nin 4'ü harcandı. 3'e 4 gitti. O zaman X'in 1 molü 3 gram, Y'nin 1 molü 2 molü 4 gram ya. 1 molü 2 gram oldu. O zaman burada Y'den 1 mol var 2 gram. X'ten 2 mol var 6 gram. 6'ya 2 birleşiyor. Yani N'ye 2 diyeceğiz. N'ye 2 dersek M de 8 olarak karşımıza çıkar. Anlaştık değil mi? Sayı versen de yine herhangi bir sıkıntı olmaz. Hemen bakalım. XY2'nin sabit oranı. XY2'nin sabit oranı burada bak. 3 bölü 4'tür. Doğru. X2Y'ye bakıyorum. X2Y kaça kaç birleşti? 6'ya 2. Yani 8 gramın toplam 8 gramın 2 gramı Y. O zaman yüzde kaçı Y dediğimde X2Y'nin kütlece kaçı oluyor? 6'da 2 %25'i Y oluyor. Yanlış. M eşittir 4N'dir. M8 N2 idi. M eşittir 4N'dir. Doğru. Cevabımız 1 ve 3 oldu sevgili arkadaşlar. Nasıl? Bence yasaların mantığını anlatan çok güzel bir soru. Yasalarda sabit oranı nasıl kullanacağız? Farklı bileşikler olursa nasıl kullanacağız? Güzel bir soru oldu. Ben beğendim sorumu. İkinci olarak tabii siz de beğendiyseniz yorumu yapın. Beğenmediyseniz de yorum yapın ya. Beğenmedim deyin. İkinci olarak arkadaşlar bu soru başka bir şekilde sorulsaydı. Mesela soruyu sor, dedi ki bu soruyu çözmek için hangi yasaları kullanman gereklidir? 1. Kütlenin korunumu kanunu. 2. Sabit oranlar yasası. 3. Katlı oranlar kanunu şeklinde 3 tane yasayı koydu. Bak çok basit. Kütlenin korunumu bütün olaylarda var. Kesin kullanmak zorundasın. Bir bileşik oluşturuyorsun değil mi? Bir bileşik oluşturuyorsun. Kesin sabit oran var. Başka elinde birbirinden farklı formüle sahip ama aynı elementlerden oluşmuş iki bileşik var. O zaman katlı oranda kullan. Yani bu sorularda, bu tip yorum sorularında senin kullanıp kullanmaman önemli değil. Hocam ben bu soruyu çözerken katlı oranlar yasasından faydalanmadım. Birini sabit alıp diğerini oranlamadım. Olur mu? Ben katlı oranlar yasasını kullanmadan sadece sabit oranları kullanarak bunu çözdüm demenin bir önemi yok. Senin nasıl çözdüğünle ilgilenmiyoruz biz bu tip sorularda. 1. Elinde bir bileşik oluştu mu? Evet. Fiziksel veya kimyasal bir olay var mı? Var. Kütle kesin korunuyor. Orada kütlenin korunumu var. Bir bileşik oluşuyorsa, kimyasal bir olay varsa kesinlikle sabit oran var. Katlı oran olması için de arasında katlı oran olan, yani basit formülü farklı ve aynı elementlerden oluşmuş x2y, x2y3 gibi, xy2 ile x2y gibi en az iki bileşik var mı? Var. O zaman sen o soruyu çözerken katlı oranlar kanunu da kullandın tatlım. Farkında değilsin. Anlaştık mı? Umarım anlaşmışızdır soruyla ilgili, video ile ilgili, bu serimizle ilgili, kanalla ilgili görüşlerinizi rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Benimle yorumlarınızı merakla bekliyorum. İkinci olarak söylemek istediğim, hep söylediğim şey, siz bu kanalı ne kadar büyütürseniz ben de sizin için o kadar faydalı işler yapacak zaman bulabilirim. Seviliyorsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.